Koray Güzel.
Ben seni seninle sevdim. Koca bir ömrün özlemiyle, içimdeki çocuğun en sevinçli haliyle, hesapsız, kitapsız, umursamasız sevdim sol yanımda olmanı, varlığınla inancım olmanı sevdim ey yar. Gecelerimi düşlerimle köprü yaptım. Her gece olduğu gibi bu gece de yine gönlünün dergahına demir attım. Gönlümde name olup, dilime gazel olup düşmeni sevdim. Dizlerinde uyumayı, gözlerinde varoluşumu sevdim. Ben seni Allah'a olan sonsuz inancım kadar sevdim. Bazen gurbetim oldun sol yanıma. Hüzünlü bir şarkı gibi süzüldün gözlerimden mısralarıma. Ben senin mısralarında varoluşunu sevdim. Kendimi okutmadan ezbersiz sevdim. Kaybettiğim yollarımda hep sana vardım. Ve aslında ben sana hep yardım. Bana yar oluşunla vardım. İçimi alevlendiren ateş olmanı, yaktığın ateşte var olmanı sevdim. Hüznü, acıyı ve ayrılığı içinde sen varsın diye sevdim. Kavgamda varoluşunu, aynı savaşta gönlünde şehit düşmeyi sevdim ve yeniden doğup gözlerinde ölmeyi, ölümü bile senli sevdim.
Koray Güzel.
Çöl yağmurları gibi yağ, öksüz güllerime büyüt körpe hislerimi. Çöl yağmurları gibi yağ, ıssız çöllerime.